Herkese selamlar dostlar. Yeni bir kasma videosu, şaka yaptım. Kasma videosu değil. Bu bir hassasiyet videosu olacak. Hassasiyet, FPS göstergesi falan. Şimdi FPS göstergesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Her Samsung telefonlarda oluyor bu. Buradan Galaxy Store'a giriyorsunuz. Burada açılsın. Arama kısmına gelip oyun eklentileri yazıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Bunu seçiyorsunuz. Burada kur çıkacak veya indir, yükle falan. Bunu yükleyeceksiniz. Sonra burada aça basıyorsunuz. Aça bastıktan sonra burada Game Booster falan bak. Bunlar şey, sizin oyununuzdaki şeyi nasıl diyeyim, çözünürlüğü falan bak. Burada güç tasarrufu, %75 grafik kalitesi falan. Bunları siz kendinize göre ayarlarsınız. Mesela config falan yaptığınızda bunlarda da hafiften bir oynama yaparsanız güzel bir sonuç elde edersiniz. Ondan sonra tamam, bunu geçtik. Bu grafik falan içindi. Bunu ben kapalı tutuyorum. Burada game log falan bunlar önemli değil. Bu da önemli değil. Bu da önemli değil. Perf Z bu. Burada FPS göstergesi, sıcaklık durumunu falan. Bunları açın, hani sıcaklığını, CPU, böyle hep her şeyi yazıyor. Böyle FPS'i açabilirsiniz. Ya olay bu. Eğer istemezseniz de mesela oyuna giriyorsunuz. Belki anlatamamıştırım. Anlatamamışımdır. Yanlış oyuna girdik. Lite'a girdik. Burada ben Kore'ye giriyorum. Evet dostlar, oyuna girdi. Şurada bak, bazıları diyor ki benim şu seçenekler kapanıyor. Görüyorsunuz kameradan da. Şunlar. Buraya giriyorsunuz. Şurada çalışan servisler bak. Zaten bunu siz şey yaptığınızda şurada bir şey olacak. Şöyle bir şey. Şunu şöyle yapıyorsunuz. Şöyle çekin. Buradan hangisiydi? Buydu. Burada otomatik küçült böyle açık olacak. Bunu kapalı yapın. Böyle bu her zaman burada açık kalacaktır. Tamam mı? Olay bu. Bitti. Şimdi ben size hassasiyet falan demişsiniz. Onları göstereceğim. Bu arada config işte en son attığım videodakini kullanıyorum. Şöyle 60 FPS'te falan 90 FPS'e getirdim mi zaten telefon yanıyor. Söndür diyor beni. Tamam. Şimdi bir eğlence parkına girip orada bir deneyelim. Evet. Şu an eğitim modundayız. Bunları belirginleştirelim.
Birazcık e-sporcu gibi davranacağım. Şöyle sağ sol sağ sol böyle dırırır falan filan. Yani demeyin bu ipne maçlarda düzgün yapamıyordu şeyde falan. Yani biplemeyin beni. Şimdi bu İngilizce. Hassasiyet böyle. Ben bunları açacağım ya. Şurada falan. Hı. Bunu şöyle göstereyim hatta. Tamam mı? Bunu kopyalayayım. Videoda açıklamaya bırakırım. Kontrolleri de paylaşayım. Bu. Aynen. Şöyle. Bu da böyle görüyorsunuz. Yeni kameraman aldım. Çok yetenekli. Az destek olun, parasını verelim şunun. Gitmiyor. Tamam. Evet. 2-3-5 sprey atayım size de böyle gözünüz gönlünüz açılsın. Bakın. Silahım hiç sekmiyor. Oha. Hileyim. Şaka. Tabii ki bunlar hep yalan. Bakın. Böyle adamları vuruyorsunuz. Yani pek anlatacak bir şeyim yok ya. Kendinizi nasıl geliştireceksiniz? Bana yazabilirsiniz mesela böyle hoşunuza giderse. Bir dahaki çekime zaten kameramanın parasını verip kendim çekerim videoları. Öyle daha kaliteli olur. Mesela en iyi 3 parmak ayarları, en iyi 4 parmak ayarları, en iyi 2 parmak. 2 parmak oyuncusuydum ben. Çok iyi. Yani Coffin'den farkım yoktu yani, anlatabiliyor muyum size? Öyle bir şeydim. Size çok güzel 2 parmak ayarı yapabilirim. Yani aklınızda bulunsun. Şöyle yakınlaştırayım. Hı. Şimdi kendinizi nasıl geliştireceksiniz? Böyle 4 parmakta falan. Mesela burada bir refleks deneyin. Ben duoz değilim ama bak bak yakalayamıyorum da. Neyse böyle şeyler yapın işte yani benim pek anlatacak bir şeyim yok. Yani şöyle ufak tefek şeyler. Şöyle. Bu böyle şeyler. Mesela birkaç tane video izlemiştim. 4 parmağa nasıl alışılır diye. Kimin videosuydu hatırlamıyorum. Geldi herif dedi ki burada. Gelin şuraya. Gelin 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 gelin. Buraya geçin dedi. Şunu takip edin dedi böyle. Böyle. Abi bunu takip edip ne? Jiroskopa alışırız ha. Jiroskop. Böyle yapın dedi. Ben de tamam dedim, öyle böyle işte. E-sporcu oldum arkadaşlar. Yani kimse şey yapmasın, böyle çekememezlik yapmasın. Siz de olabilirsiniz e-sporcu. Çok boş yaptım. Birazdan arenaya gireceğim. Orada göstereyim size nasıl oynadım. Spreyler iyi çıkıyor değil mi videoda ya? Yoksa geri saralım.
Yani telefonu fazla oynatmıyorum ben. Mesela böyle, böyle yapmıyorum. Tamam mı? Yani bildiğiniz şöyle. Yani belki de hiç oynatmıyorum diyebilirim. Böyle işte şöyle kendinize test edin şöyle. Böyle hafiften yakın fightlara girin. Neyse, videoyu durdurup arenaya geçiyoruz. Hadi bakalım. Oo arkadaşlar bakın Fatih geldi oyuna. Demek ki çok iyi oynuyor. 40'a 0 yeneceğiz. Aynen. Aynen kardeşim, inandık. Nasıl ama karakterim? Evet. Oyunumuza girmiş bulunmaktayız. Kamera yok, konuşamadım. Kameraman kamerayı gözüme sokacak. İdare edin şimdi beni de. Şöyle deneyeceğiz. Evet. Geliyoruz. Şöyle. Yani 2 3 5 vuruş göstereyim size de. Yani deyin bu. Evet, adam çok iyi. Evet, onu aldık. Nasıl aldık? Oo, hadi bunu da alalım. Oo, aldık bunu da. Evet, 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 evet. Aha, kamera. Adam botmuş. Tamam. Şey arkadaşlar, normal evde oynuyormuşum gibi geldi. Yani öyle bir duygu yaşadım hafiften. Şey oluyor böyle. Ben genelde Allah adam <laughs> nasıl koşuyor? Evet, anlamadığınız sorular falan filan olursa Instagram açıklamaya koyacağım beyler. Orada yazabilirsiniz. Öyle 2-3-5 sohbet ederiz. Nasılsınız, iyisiniz falan yani. Bütün derdinizi benimle paylaşabilirsiniz. Adam çok dert ortağımdır. Yani. Evet, adam var. Abu çok iyi oynuyor. Evet, ben jiroskopu böyle kullanıyorum. Görüyorsunuz. Ananı satayım. Lan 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 lan. <laughs> Tavaladı sandım. Tamam. Heyecanlandım. Allah. Kameradan oynuyordum. <laughs> Oh my god. No, sin no. No need. Bunu nasıl alamadık diyorlar. Kolsuz Optimus. Evet, ilk ölümümüzü başardık.
İlk mi?
Evet. Ha, ikinci kez ölmüşüz herhalde. Şurada adam var. Çıkacağını biliyorum. Böyle sıkıyorum. Bakın öldü salak. Bakın bir daha biliyorum. Yalnız ses kasmıyorum. Ses kasmadan böyle oynuyorum.
Allah, adam yanımıza girmiş. Bakın headshot attım. Hasar kaç? Oha. 172 bir şey yazıyor lan orada. 200 canlı biz oyuna mı giriyoruz? Bakın adam var. Bu nasıl ölmedi? Evet. Nasıl ölmedi? Bakın öldü. Yani böyle yani. Hand camlı video gelsin dediniz. Şaka yaptım. Öyle bir şey diyen yoktu. Böyle jiroskop titretme varmış. O bende yok. <laughs> Ondan sonra Allah. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mucuk.